Yani makarayı bırakalım.
Kamerayı kır, kamerayı.
Amerikalılardan görmüştüm. Buraya wallbang geçiriyor mu ata?
Fatih Kutu geçiriyor.
O zaman ölmesi lazım o adamın. Ne oldu oğlum Asra? Kaymaz mısın tarçınıma? Utku'ya diyorum ki Aleyküm Avengers. Abi camda ayı var. Utku başka chatlerde mi? Bul onu getir buraya Okan. Utku'ya diyorum ki arıyorum görü-, şey, onu Instagram'dan görüntülü arıyorum. Karşılıklı diyorum soyunacağız. Yok diyor. Bunu buradan bir başkasına desem herkes tamam der atlar. Utku ayağına gelen fırsatı kaçırıyor. Tutku neredesin? Gel abi ara. <laughs> Tamam üstüne para da veririm. Deal. <laughs> Anlaştık. En büyük olan vurur dalgayı. Kimin kılıcı keskinse Alper. Ya oyuna karşı bir bayığım, bir yorgunum zaten. İki gün oynamadık iyi gelir dedim. Daha da kötü geldi. Çünkü çok yoruldum. Soyunurken ekran kaydı almaca var mı? Kayıt yok. Özel bizim için. Öyle kayıt alıp OnlyFans açacaksın değil mi? Yüzünün kızarıklığına düştüm abi.
Hello.
Utku otuz bir tutkusunu yaşıyor.
Hello.
Hello. Dalga yüze vurma. Ya çok yordu araba beni ya. Çok araba sürdüm. Arabada şey amına Fiat Tempra mı doksan üç model. Kolum koptu amına koyayım. Ayağım, bacağım, götüm, başım her yerim ağrıyor ya. Tam genç Fatih.
Evet.
Nasıl bir bol oğlum?
Wanna go shower together, guys? We can try. Come, come, come.
Etkisiz.
Uh, take, take Marshall, take Marshall.
Astra neredeydi?
I don't want
Oğlum yürüsenize yani ben mi yürüyeyim oğlum?
it. Cypher there. three A, three A. Can we go back now?
You have Lamp picking. Ben anlamıyorum bu takımı. Yemin ediyorum anlamıyorum. Yani alıyorum kill geri çıkıyorum. Adam beni vuruyor. Trade'imi bari alın. Hadi gelmiyorsunuz tamam. Trade bari alın. Trade de almıyorlar.
Backside.
Takıma bak.
Cypher backside.
Büyük sıkıntı. Hani öyle böyle sıkıntı
Lamps, uh, that, Wait, wait, wait.
Biri gitti.
değil yani.
Can, can you go from shower, someone?
Keşke kalsaydım yerimde ya.
Chamber is there. Chamber is there.
Dönelim dönelim dedi ya oradan lavuğun biri. Bunu R'ye mi basınca değişiyordu? Beyazdı mor oldu. Kötü yaptık. Beyaz daha iyiydi ya. Hah beyaz oldu. Tamam. Yerden <laughs> harcık saldırdı. Özel teslimat beyler.
One behind, one behind.
Gene öldüm. Take my skin in hookah guys please.
Chill, chill, please.
<laughs> Oh.
C T out, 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 out.
Giden ele bak. Okay, don't take my skin. Tamam istemiyorum. Ele al. Allah belanızı versin.
Sensizlik erimiyordu bu bedenimi. Sen gittikten sonra gülmedim eski.
And all two, bot, bot, bot. Yep, timing's over.
Nice.
Gittik ne aldık yerden? Ananı avradını skin. Give me, give me, give me. Hoş geldin ata. Abi yut beni, öleceğim. <laughs> Yiyeyim seni ata. Bravo aynı takılmaca. Ata seni böyle boynundan böyle tam burandan böyle böyle selamun aleyküm derken böyle hani kafa tokuşturuyorsun ya böyle ata. Böyle selamun aleyküm ata diye diye böyle bir kapıp böyle seni öyle silkeleyip böyle kenara atmam yok mu?
Go, go.
on dokuz litre damacana.
At least three B, one
Pınar damla su.
Okum mu gitmedi lan?
I think he's outside shower.
I'm come. One shower pushing. Tam konuşayım dedim. Gördün mü ata? Tam konuşayım dedim. Adam cevap vereyim yok burada derken adam pushladı shower'ı ama. O ne demek lan, nasıl olmuş sarı civcivim falan. Beni mi götürüyor?
Ha. Amına koyayım sen beni tavuk kümesine sıkıştırmış kangal köpeği gibi ısırıyordun ya daha demin.
Two shower Uh,
Tam genç gibi yiyeyim seni.
They're both here.
Panky top lane'den T P attı amına koyayım, kaçın.
Awesome bomb. Up.
Nice guys.
Nice.
Am genç, tövbe estağfurullah. Take skin chamber.
Sarı memelerini avuçlamak.
Sarı memeleri avuçlamak isteyen bir ben miyim? Gel oğlum avuçla, kaka spermiyor. O nasıl nick senin, Allah belanı vermesin. Herkesin yaz... Neydi o?
Ya.
sıfır birde vardı ya. Herkesin yazısını göremeyiz baba. Sarı tutku deseniz oğlum, sarı pipi ne amına.
Sarı pipi.
Bir onu demediniz zaten. Sarı tutku da deyin tam olsun yani.
Sarı asansör düğmesi tarzı pipi.
They bought B long.
Top of side.
Dink Sage.
Boşa attım lan bir şeyi.
I'm low.
Ya bu adam kaç smoke? Aslı'nın kaç smoke var?
Wait.
Allah aşkına ya.
altı.
Amına koyayım, altısını da buraya mı atıyor bu adam?
Inside.
Ben anlamadım ya.
Bro, help him. I have res. You guys get up.
Bak backside'a gitmiş şimdi de. İlk şehit. İkinci şehit ben miyim yoksa? bin altı yüz seksen bin elli oynuyor.
Yeah, yeah, I think he's
bin altı yüz seksene bin elli ne amına koyayım? <laughs> Sen ciddi misin?
Bak oğlum.
bin altı yüz seksene on altı o ne amına koyayım?
I hear steps elbow.
Öyle oğlum bu işler. Ben C S'de de oynardım böyle bir ara. C S G O zamanı.
Ya.
Gerçi sen ezik olduğun için bilmezsin o tripleri, pro triplerini.
Watching your elbow.
Çoluğa çocuğa söylemiyorduk, anladın mı? Bu resi oynuyoruz falan diye mesela.
E, Tarık'tan özenmişsin abi.
Tarık kim oğlum?
İzlemişsin yayınını. Ya izlemişsin adamın yayınını.
Tarık'ın res atacı. Oğlum ne alaka ya oğlum, biz C S oynarken Tarık mı vardı oğlum?
Özenmişsin, kullanıyorsun. Ya bırak ya. Evet vardı abi, adam profesyonel sporcu.
Ya saçma sapan konuşma ya.
Yani.
Bırak oğlum bu işleri. Benim sana dediğim yirmi sene öncesi, anladın mı hata?
Milletten Tamam, o da yirmi sene önce kullanıyordu onu zaten.
<laughs> Ya siktir git ya. Tarık şey, Tarik, Tarik.
O
Tarik diyor.
Heh, o zaman o üretmişti onu, anladın mı?
Tarik. Aynen aynen, o üretir. Bu arada ben bunu Amerikalılardan gördüm ama Tarik'ten görmedim.
Bir...
Makarayı bırakalım bir kenara.
O da o da Amerikalı.
Oh, sorry.
Amerikanyalı abi o.
Yani makarayı bırakalım.
Kamerayı kır, kamerayı.
Amerikalılardan görmüştüm. Buraya wallbang geçiriyor mu hata?
Fatih kutu geçiriyor.
O zaman ölmesi lazım o adamın. Sağda biri var, gelmiyor köpek. Çık, korkuyor.
Çocuğun kafasını ayırdın kutu arkasında, çıkar mı oradan?
Korkuyor, cross'umuza çıkmıyor. Chamber köpeği nerede? Ne oldu oğlum Asra?
Ama main'le gelme, melomu düşürürsün sen benim.
Ya yeri melonu sen gelme, ben tek oynarım zaten.
<laughs>
Yeri melonu senin ya. Me şeyini de düşürmeyeyim. Smurf'ü de düşürmeyeyim.
Yok, Smurf düşsün, bir şey olmaz.
Cypher for A.
Peki Smurf'ümün Elo'su senden yüksek olması?
one hundred uh, jet.
Oğlum sağa geçti, step'i duydum ata ben.
Minus eighty.
Oğlum senin Smurf'ün geçen sezon da benden yüksekti.
<laughs> Harbi mi?
Evet, altı yüz küsürdün ya oğlum. Bir, bir, ha bir win'e Radiant olacak, bir win'e Radiant olacak diye belamızı siktin amına koyayım.
Evet, altı yüz elli falan.
Hep yenildik.
Pocket, pocket. He's stuck in the box.
<laughs> Hiç alamadık ama.
Ama hani tam bir win olacak ya, iki lose alıyoruz, bir win alıyoruz, bir win daha alıyoruz.
G G.
Tam bir win'e bir daha olacak, gene lose alıyoruz.